Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere ekranda görmüş olduğunuz desktop PC'ye harici olarak Ethernet kartı nasıl takılır ondan bahsedeceğim. Evet, bakın PCI Express kartını aldım internet üzerinden. Bakın yuvasında zaten vakit kaybetmemek adına bu şekilde açtım. Şimdi kartımı göstereceğim sizlere. Evet, bakın S-Link marka PCI-Express Ethernet kartını takacağım şimdi bilgisayarıma. Evet, bakın. Bakın bu şekilde taktım ama tam oturmadı. Şimdi düzelteceğim. Evet, bakın tam anakart üzerinde bulunan yuvaya oturtturup bu şekilde tamamen yerine geçirmiş olduk. Bu sayede bilgisayarın üzerinde iki tane Ethernet kartımız bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.